Emre gel Emre. Gel.
Lan lavuk buradaydı. Kaç.
Kapıyı kapadı.
Aferin, çok iyisin. Nereye koyacaktık bu sigortayı?
Yukarı bir çık. Burada ilaçlar var.
Bak bu pompa var ya. Akıl sağlığını şey yapıyor, yeniliyor.
Tamam gel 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 gel.
Susma lan. Hı. Dur yayındayım.
Ya gelsene, gene oradan çıktık gel. Aşağıya gel.
Oğlum bir <laughs> aşağı bir yukarı, dur geliyorum. Ne getirdin? Ayva ne lan? Allah Allah. Oğlum burada ayva ağacı mı var lan? Nereye gidiyorsun? Allah Allah. Adil geldi mi? Ha sen dışarıda mıydın? Tamam hadi teşekkür ettim. Dikkat et kendine. Oğlum biz bunu nereye takacağız?
Gel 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 gel.
Gel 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 gel.